on Aralık iki bin yirmi Karabağ'ın kurtarılması dolayısıyla tören düzenlenmesi. Aralık ayında Ermenistan'ın işgali altında kalan Karabağ'ın kurtarılması dolayısıyla tören düzenlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ermenistan'ın işgali altında kalan Karabağ'ın kurtarılması dolayısıyla Bakü'de on Aralık'ta Azadlık Meydanı'nda düzenlenen törene katıldı. on Aralık bin dokuz yüz on beş Mustafa Kemal Paşa'nın Hariciye Nazırı Halil Bey'i makamında ziyaret etmesi. Atatürk'ün Gelibolu'dan İstanbul'a gelişi on Aralık bin dokuz yüz on beş gününe rastlar. on dört Ocak bin dokuz yüz on altı günü de yeni atandığı Edirne'deki Kolordu Komutanlığı görevine gitmek üzere İstanbul'dan ayrılır. Mustafa Kemal Bey on Aralık bin dokuz yüz on beş günü İstanbul'da Hariciye Nazırı Halil Bey'i makamında ziyaret ederek ona da görüşlerini anlatmaya çalışır. Halil Bey'in anılarına almadığı bu görüşmeyi Atatürk, Büyük Gazi'nin Hatırat Sayfaları adı altında yayınlanmış hatıralarında şöyle anlatır. O devrin haleti ruhiyesini anlatmak için Ricali Osmaniye'den büyük bir insanı da bu vesileyle yad edeyim. Arıburnu ve anafartaları yapmış bir kumandanım. Memlekete bir hizmette bulunmuştum. O hareketle bilhassa payitahtı kurtarmıştım. Osmanlı Ricali mühimmesini ziyaret ediyordum. Yaşanan hadiseler itibariyle bu ziyaretleri daha mühim bir vazife hissinin sevkiyle yapıyordum. İlim, fen ve sanat konusunda memleketim ve milletim için hayat memat konusu arz eden düşüncelerim vardı. Başta bulunanlara onları söylemek istiyordum. Hariciye Nazırı muhteremini de görmek, kendisiyle konuşmakta fayda olur itikadına saptım. Randevu günü müsteşar muavininin makamında nazırla görüşmek için bekledim. Fakat intizar epey uzun sürdü. Nazır benden sonra gelenleri dahi içeri aldı. Hariciye Nazırı manasız ziyaretleri kabul etmekle meşguldü. İçeri girince, eğer lütfeder de beni bir saniye dinlerseniz minnettar olurum dedim. Lütfen efendim buyurdular. Devam ettim. Beyefendi, vaziyet sizin gördüğünüz gibi parlak değildir. Hakikati konuşmaktan korkmayınız. Hakikat sizin dedikleriniz değil, benim dediklerimdir. Hariciye Nazırı çok sert ve ciddi bir tavırla şu mukabelede bulundu. Bize dediler ki Arıburnu ve Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal hizmet etti. Bunun için zat-ı âlinizi hüsnü kabul etmek istemiştim. Fakat bugün bana bahsettiğiniz şeylerin başka manada olduğunu hisseder gibi oluyorum. Beyefendi, mübahase muhatabı ben değilim. Bu tenkidatı başkumandanlığa ve Erkan-ı Harbiyesine iletiniz. on Aralık iki bin on dokuz Nobel'den skandal ödül verilmesi olayı.
iki bin on dokuz Nobel Edebiyat Ödülü, Bosna Hersek'in doğusundaki Srebrenica'da bin dokuz yüz doksan beşte işlenen soykırımı inkar eden Avusturyalı yazar Peter Handke'ye verildi. Handke'nin Nobel'e layık görülmesi tüm dünyada tepki çekti.